Demet ve Can sevenler kanalımıza hoş geldiniz. Her zamanki gibi yepyeni fotoğraflarla sizlerleyiz. Tezlikle ekranlara dönecek olan oyuncularımız yine de bir arada. Erkenci Kuş dizisinden sevgili oldukları söylenen Can ve Demet yeniden bir arada havuz kenarında görüntülendiler. Bir süredir birlikte olmadıkları söylenen ki güzel çifti görünce çok sevindik. Her zaman kendilerine mutluluk dileriz. En yeni fotoğraflar, en güzel videolar kanalımızda sizlere sunulacak. Şimdilik hoşça kalın.